Arkadaşlar selam, videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sol tarafta iPad mini beş, sağ tarafta da Samsung Galaxy A yetmiş ve sol taraftaki cihazda benim hesabım açık arkadaşlar. Sağ tarafta da biliyorsunuzdur belki yenge, eşimin hesabı açık. Şimdi iki cihazdan da aynı anda kutu açılımları yapacağım. Bakalım drop şansları iPad mini beşte mi daha güzel olacak yoksa e, Android olan Samsung Galaxy A yetmişte mi? Bu içerik daha önce hiçbir yerde yok arkadaşlar. Lütfen sıkı bir like bekliyorum. İlk başta günün bedavalarından on U C'lerden başlamak istiyorum şöyle. Lucky Spin, Lucky Spin. A K M çarkını aynı anda çevireceğim arkadaşlar. Döndürüyorum abi. İkisinden de bir günün ilki yapıyoruz. Bakalım ne geliyor. A K M'ye tek atıyor. İkisine de gümüş para. Bundan da bir günün ilki yapacağım arkadaşlar. İkisine aynı anda basıyorum. Hop. İkisine de eşdeğer. Birine premium kupon parçacığı, diğeriyle de bir premium kupon parçacığı yüm verdi. Şu an için e- eşit gidiyorlar. İlk başta klasiklerden başlayacağım. Bunda kırk bir tane var. Yengenin hesabında yirmi bir tane var. Bir defa basıyorum. Aynı sayılır. Birer defa daha basacağım. on tane tekli patlatacağım. Sonra bir tane onlu açacağım. Bir tane daha aç abi ikisinden de. Bana yüz gümüş, yengeye yirmi gümüş verdi. iPad biraz daha önde. Bir kere daha basıyorum tekli. Gümüş paraları akıtıyor abi iki cihaza da. O yengeye bir şey verdi diyecektim. Bot verdi. Bir tane daha tekli gönderiyorum. Elf setini vermeyeceksin galiba hala. Bir tane daha tekli. U M P'yi verdi bana. Sağ tarafa elli gümüş para. Fena değil. Bir tane onlu akıtıyorum abi. Sıkıldık. Bir onlu patlatalım. İki tarafa da eşit gidiyor. Beyaz bornoz aldı yenge. Sol tarafın daha bitmedi. Samsung'da daha hızlı açıyor arkadaşlar onluyu. Hemen beş tane tekli açacağım abi premium'dan.
Gümüş gümüş. Bir tekli daha patlattım hemen ardına. İkimizden birine kırmızı verse çok güzel olur. Bana daha iyi verdi abi. Gümüş baron ayakkabıdan daha iyidir. Bir tekli daha. Bunda basamadım. yüz gümüş para aldı yenge. Ben ekose gömlek aldım. Pek olmadı abi. İkimize de aynı drop'u verdi. Ya beşinciyi kıracağız. Beşinciden sonra bir onlu patlatacağım ya. Beşinciden sonra bir onlu patlatacağım ikimize de. Ona maske verdi. Bana elli gümüş para daha değerli. Tekli açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Teklilere devam. Tekli premium'a devam. Yok abi. Bana bir tane onlu patlatacağım. Yengeye bir tane tekli atacağım abi. Bana bir tane onlu geliyor. Yengeye de bir tane tekli açtım. Arabayı almamız lazım. Arabayı istiyoruz. Elbiseyi verdi. Garanti ödül olarak mı verdi? Garanti ödül olarak sopayı verdi ya. Şeker kamışı verdi. Başka da bir şey vermez galiba. Arabayı çok istemiştim ya. Tekli açmaya devam. otuz gümüş para. Yengenin garanti ödülü ne olacak? Çok merak ediyorum. Bir tane daha tekli patlat. Yengeye de aynı garanti ödülü verdi. İkimize de aynı setten oldu. Güzel. Teklilere devam. Arabayı alabilir miyiz acaba? Şeker kamışı. Ne yapacağız abi şeker kamışını? O bana e, bir tane garanti ödül olarak tava verdi. Yengeye şeker kamışını garanti ödül olmadan verdi. yedi tane daha kalmış. Bunlarla devam etmek istiyoruz. Bir tane daha tekli patlatıyorum. Elbise. Yeniden dedim hemen. Bir defa açtım. Burada malzeme sandığı. Diğer tarafta da e, premium sandık kırılıyor arkadaşlar. Aynı anda iki kutu açılımı. Hiçbir yerde görmediniz ama ikisi de çok boş geçiyor. Bir daha bir yeniden yaptık.
Bir daha bir yeniden abi. Arabayı verse daha çok sevinirdik ama ya. Arabayı verse daha çok sevinirdik abi. Arabayı vermedi ama. Araba için çevirmiştim bu çarkı aslında. on tane daha klasik açacağım arkadaşlar. Yengeden de on defa malzeme sandığı açacağım. Hadi bakalım görelim. Artık şu orman elfi setini ver kardeşim ya. Bu kask bende yoktu ama o kadar da ihtiyacımız da yoktu. Yok abi, ikimize de çok boş geçti. Tekli bir şekilde açacağım abi seri seri. Abi bir tane kırmızı öğe alsak fena olmaz klasik sandıktan ya. Güreşçi şeyi. Onu da süresiz verseydin yengeye çok güzel olurdu. Ah be, süresiz ver bari ya. Şu malzeme sandığından bir tane süresiz bir şey ver ya. Orman elfi seti yine başka baharlara kaldı arkadaşlar. Devam abi. Yok abi yok. Ya görüyorsunuz iki cihazdan aynı anda açıyoruz. Bu kadar yani şanssızlık artık P U B G Mobile'in mi e, bize ihaneti bilmiyorum. İki cihaza da hiçbir şey vermiyor. Derken veriyor muydu? Yine yok. Bir defa kaldı. Benden de yedi tane klasik sandık kuponu kaldı. İnsan bir tane kırmızı atar be artık. Kaç tane kutu kırdık şurada ya. Bir tane kırmızı verir ya utanır da. Gümüş paralara doyurdu. Son klasik sandıklarda yüzümüz güler mi dersiniz sizce? Bakacağız reklamlardan sonra. Bari yengeye şu elf setini ver ya. Orman elf setini ver. Gümüş para. Çok teşekkürler abi. Çok teşekkürler. İyi ki varsın P U B G Mobile. Gerçekten. Para yatırmadan abi basmayınca şu klasik sandıklara bedavaları dolduruyor. Gümüş paraları dolduruyor. Salak saçma öğeleri dolduruyor. Son defa daha yüzümüz güler mi diyoruz? Son defa daha bastık.
Benim son iki tane daha klasik sandığım kalmış. Bakalım ne verecek, çok merak ediyorum. Gümüş para. Gümüş para. Ağlama emojisiyle iki cihazdan da videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen, dinleyen herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.